Arkadaşlar selam. Ee, arabamızda teypte ses sisteminde bir vınlama problemimiz vardı. Bununla ilgili ben şöyle küçük bir iyileştirme yaptım. Onu sizlere göstereyim. Şu meşhur R C A kablolarının, e, şöyle hatta çıkarıp göstereceğim. Şu kırmızı R C A'nın, kırmızı R C A'nın dış kısmına odak yapalım. E, dış kısmına kablo sarıp, e, teyip kasasından şu şekilde bir şase alma operasyonu. Ee, ben açıkçası sonuçtan çok memnun kaldım. Şu R C A'mızı da takalım. Hem ben de bir kez daha check etmiş olayım. Şöyle ses sıfır iken benim arabamda dehşet bir vınlama vardı. Sesi görüyorsunuz, sıfır. Şöyle çalıyor şu an. Ses sıfırken gaza bastığımda vınlama vesaire sesler yapıyordu. Şu an hiçbiri yok. Çok basit bir operasyon. Aklınızda bulunsun sizlerin de.